altı Şubat e, depremlerinden, Kahramanmaraş merkezli depremlerden üzerinden e, on ay geçti. E, diğer illerde olduğu gibi e, Malatya'da da şehrin ima, imarı ve ihyası için çalışmalar devam ediyor. E, tabii ki burada bu e, illerde en çok etkilenenler ilk üç ilden, hatta dört ilden biri Malatya. Üçüncü il olarak görünüyor. Bu anlamda şehrin ihmar, imarı ve ihyası sürecinde inşaatlar, e, yerinde dönüşüm çalışmaları henüz başlamamışken Çevre Şehircilik e, Bakanlığı'nın yerinde dönüşüm kampanyası önümüzdeki günlerde onlar da faaliyete geçecek ve inşaatları inşallah başlayacak. Bir an önce şehrimiz ayağa kalkacak. Ancak bunlar başlamadan önce tabii ki e, TOKİ merkezli rezerv alanda yapılan konutların inşasına başlanıldı. E, bunlar devam ediyor. Bunun haricinde tabii ki şehirde vatandaş kendi e, bahçesine, tarlasına, arsasına e, müstakil yapılarda kendi e, problemlerini çözmek için bu tarz yapılar yapılıyor. E, tabii ki bunların e, yapılırken şehirde şu anda en çok, en büyük yaşadığımız sıkıntılardan biri de bu anlamda ustalık, e, yani inşaatlarımızda çalışacak e, ve bu inşaatlarda çalışacak e, kalifiyeli usta noktasında ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Hem usta bulunamaması noktasında hem de çok yüksek fiyatlara e, usta çalıştırıldığı, sıvacı ustası, duvar ustası, boyacı, alçıcı, e, bu anlamda bu e, meslek kalemlerin ustalarında şu anda bir ustanın neredeyse aylığı altmış yetmiş bin lira civarına gelmiş durumda ve bu rakamlara bulmasına rağmen istediğin zamanda, istediğin sürede usta bulamama noktasında vatandaşlarımız, müteahhit firmalarımız ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor. Bu e, Mart-Nisan ayında sezon başlangıcında artık çok daha ciddi bir noktaya gelecek. Yani vatandaş burada mağdur ediliyor. Yani bir ustanın bugün altmış yetmiş bin lira, seksen bin lira aylık olması burada şehirde e, bir rant işine dönmüş ve bu e, rant e, faturasız bir e, kalem olarak e, işleniyor. Yani hiçbir gideri yok, şeyi yok. Tamamen e, el emeği noktasında, tabii ki ustalarımızın el emeği noktasında biz her zaman bunları savunuyoruz. Ancak vatandaşımıza da bu noktada yazık. Maliyetler yükseliyor. Şimdi yılbaşından sonra e, bu e, ücretlerde e, kalemler daha da artacak. Çünkü asgari ücrete bağlı olarak işçilikler de e, zamlanıyor, zam yapıyorlar.
Taşeron firmalarımız. Dolayısıyla e, bu artık çok daha ciddi bir noktaya taşınacak. Yani bizim sezonda bunun önlemini almaz isek maliyetler çok yükselecek ve yerinde dönüşüm özellikle şehirde çok ciddi bir sıkıntıya neden olacak. Buradan yetkililerimize bu noktada sesleniyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.